Biz yalnızca ülkede güvenliği tesis etmedik. Bunu yaparken polisimizin eğitimini ve anlayışını da geliştirdik. İnsan hakları ve demokratik değerleri benimseyerek yaptık bunu. Hukukun üstünlüğüne inandık. Buna göre bir teşkilat yarattık. Tabii bu kadar da yetmez. Bundan dolayı bugün buraya Maliye Bakanımızla birlikte geldik. Polis teşkilatımızı yakından ilgilendiren iki önemli haberi bizzat kendisi vermek ister. Bakanım.
Burada polis teşkilatından birçok arkadaşımız var. Zam haberi beklediğinizi biliyorum. Ama ona sonra geleceğim. Önce açılışını gerçekleştireceğimiz Polyak Bank'tan söz etmek istiyorum. Polis Yardımlaşma Bankası'nı kurmaya neden gerek duyduk? Çünkü bu sayede polis teşkilatımız kendi sermayesine sahip olacak ve daha büyük yatırımlar gerçekleştirme olanağı elde edecek. Evet, polis teşkilatımızın büyümesi de daha huzurlu, daha güvenli yarınlara ulaşacak. Siz kazandıkça Türkiye kazanacak. Şimdi gelelim zam meselesine.
Maliye Bakanı Mutlu Derman'ın konuşması sırasında gerçekleşti olay. Hasan Yaylı, İçişleri Bakanı olmadan önce Emniyet Genel Müdürlüğü de yapmıştı ve birçok yasa dışı örgüt tarafından tehdit edildiği biliniyordu. Ancak suikastin kim tarafından gerçekleştirildiği henüz netlik kazanmış değil.
Ilgın, Ilgın araya girmek zorundayım. Şu an acı haberi aldık basın servisleri olarak. Maalesef İçişleri Bakanımız Hasan Yayla'nın hayatını kaybettiği bilgisi geldi. Kaldırıldığı hastanede yapılan tüm...
Ne oldu şimdi bizim zam işi?
Oğlum koskoca bakan öldürüldü. Sen hala zammı mı düşünüyorsun ya?
Lan oğlum tamam, bakan kocaman da zam da önemli yani hayalet.
Ya sen bu televizyonu niye kapatıyorsun? Bakıyoruz.
Ya nereye bakıyorsun lan? Sen de ılgına bakıyorsun. Burada yalandan bize ondan sonra bakıyoruz diyorsun daha.
Oğlum ne ılgını ya? Merak ediyorum.
Ne?
Suikast işte olaylar.
Oğlum o olaylar bizi aşar lan. Bakan diyor oğlum la, koruması falan var. Onlar uluslararası muhabbete girer. Biz yapamayız.
Ya cins misin oğlum? Bize mi verirler sanki bu işi?
Oğlum niye vermesinler? Bu da cinayet değil mi sonuçta?
Emret amirim. Emredersiniz amirim.
Amirim odasına çağırıyor.
Cinayet büro.
İçişleri Bakanı'nın öldüğü açıklandı.
Biliyorum. Bir saat oldu öleli.
Ha, biz yeni duyduk da.
Bir süredir kayıp olan Alman vatandaşı Hans Bausch'un cesedi bulundu.
Bırakın şimdi şu gavuru. Emir geldi. Bu akşam Tem'le beraber operasyona katılacaksınız.
Niye Tem'le katılıyoruz? Tem'de adam yok.
Emir geldi, bizimle geleceksiniz. Görev yerleriniz birkaç saate bildirilecek.
Ayrı gayrı yok bu işte. Hepimiz aynı teşkilatta çalışıyoruz. Orada yüzümü kara çıkarmayın benim. Hadi göreyim sizi.
Aga cinayetler ne olacak?
Aga mı? Doğru konuş benimle. Adam gibi anlatın şunu. Kimmiş, neyin nesiymiş bu herif?
İşte Alman konsolosluğunda çalışıyormuş. Üç gün önce de bir tane pavyonda görünmüş.
Alman Büyükelçiliğinden bir süredir konuyla ilgili gelişmeleri soruyorlardı. Cesede ulaştığımızı haber vereceğim. Gözlemci göndermek istiyorlar.
Göndersinler bakalım. Bir gözlemcimiz eksikti. Hadi çıkın. Hadi. Cafer sen kal burada. Ne yaptın?
Eda ile Harun'un arası açık amirim. Var bir problem ama ne olduğunu anlayamadım.
Onlar hala aynı evde mi kalıyorlar?
Aynı evde kalmakla kalsalar yine iyi.
Bak bir gün kendimi tutamayıp dalacağım bu adama.
Ya bir siktir et oğlum ya.
La nereye siktir et la? Bir yıl oldu, bir yıl oldu adam hala Eda'nın yüzüne bakmıyor la.
Siz ne yaptınız la? Düzelmedi mi hala aranız? Gene ne yaptın lan kıza?
La ben ne yapacağım? Ne yapıyorsa kendi kendine yapıyor.
Kendi kendine ha?
Şişt, lan amirimi aradınız mı? Alo, la bu, bugün pavyona gidelim ne olur la. Hazır Eda ile aramda bozuk pavyona gidelim mi?
La oğlum adamlar operasyona gideceğiniz diyorlar. Nereye gidiyorsun?
La ne olur ne olur la.
Ya ama.
La oğlum ne olur la.
Harun.
Oğlum doktor diyor.
Tecavüz de etmişlerdir abi.
Yok oğlum ne tecavüzü lan?
Abi yabancı değil mi? Kesin yapmışlardır. Yaparlar.
Sapık mısın sen ya? Allah Allah. Şunu bir yazılı ifadesi alalım.
Akbaba. Tecavüz mü tecavüz?
Yo. Bir bak bakayım lan şuna, tanış geliyor mu?
Bu ne lan? Bisiklete benziyor ya. Hayalet.
Oğlum bir şey işte bu. Bakkalın üstünden çıkan resme benziyor.
Başka bir şey çıktı mı lan?
Kimlik çıktı bir de bu. Başka da bir şey yok. Para vardıysa bile çalınmış.
Bak kalem eşantiyona ilaç firması yaptırmış bak.
Bugün Master Forte. Böyle ilaç mı var lan?
Yeni çıkardılar la bunu basur için. Bunları da mümessiller dağıtıyor. Belki bu kanaldan bir şey çıkarlar.
La oğlum adam gitti belki başka bir yerden buldu. Buldu da yani cinayet aletini niye burada bıraktı?
La niye olacak? Ya beni bulun diyor ya da ne yap bulursunuz diyor işte. Ver. Ver onu.
Sen basur musun kardeşim?
Yo.
İlacı bilince bir anlamadım.
La benimki merak oğlum ya.
La akbaba siktir git karıya kıza merak duyuyor. Basur ilacına merak mı duyulur la?